Benimle geldiğiniz için mutlusunuz öyle değil mi? Bugün Appaloosa Rodeo'sunda Applejack'i izleyeceğiz.
Tabii ki. Burası sevimli işaret madeni gibi. Varil yarışı var. Kement atmaca. Rodeo palyaçosu. Engelli koşu.
Eğer o yarışlardan bazılarına girebilirsek Ponyville'e giden trene binerken üçümüzde de yepyeni birer sevimli işaret çıkabilir. Ha?
Bir varil buraya çok yakışmaz mı?
Ben de kementi istiyorum.
Bilmiyorum. Bu yarışların hepsi biraz şey gibi. Tehlikeli.
Risk yoksa ödül de yok.
Pekala millet, herkes beni dinlesin. Bu festivale katılım sayısı çok yüksek olmalı. Bugün kendinizi göstermelisiniz. O alçak suçluya bizi korkutamayacağını kanıtlamak zorundayız.
Suçlu dediğine göre durum ciddi.
Sevimli işaret turnuvası ve alçak bir arada. Bu şimdiye kadarki en heyecan verici rodeo festivali olacak. Evet.
Evet, gidelim.
My little pony, my little pony, ah, my little pony. Arkadaş olmak nasıldır söyle. My little pony. Gücü benimle paylaşabilirsin. Maceralar, eğlence, iyi bir kalple bağlı bize. İyilik yap, mutlu ol. Seninle dost olmak güzel. My little pony, benim en iyi arkadaşım sen.
Suçlu aranıyor.
İşte benim kuzenim. Harikasın Applejack.
Huh, ben yarışmalara katılmayalı çok uzun zaman olmuştu. Ponyville yakınındaki bütün festivaller iptal olmuş nedense.
Vay, Appaloosa'daki akrabanın sakatlanması işe yaradı o zaman, öyle değil mi kuzen?
Yerini doldurmak için elimden geleni yapıyorum Braeburn.
Bu kadar iyi yapmaya devam edersen işimden olacağım.
<laughs> E, e, affedersin.
Aa, aa.
E, peki kardeşim ve arkadaşları nerede acaba?
Aa, aa. Hay aksi, şey, ben e, ben seni izlerken kendimi kaybetmişim de.
Onlara göz kulak olacağını söylemiştin. Bu durumda çalışmaya nasıl odaklanabilirim ki söylesene.
İşte geldiler. <laughs> Bir şey olmamış.
Hmm.
Aa, kızma bana. Aha, aha, ay, olamaz, ön ayağım o kadar acıyor ki.
<laughs> Kimseye haber vermeden sağa sola gitmeyin. Bir festivalin sahne arkası parklara benzemez.
Ha, özür dileriz. Bir daha habersiz bir yere gitmeyiz. Ama ha, festivalden bahsetmişken arkadaşlarımla birlikte küçük bir iki yarışa girmek istesek nasıl olur acaba? Birazcık hevesliyiz de. Ha?
Dikkat edin!
Aa! Oh. Ne oldu öyle?
Hepiniz iyi misiniz?
Hay aksi, yine mi? Buna inanamıyorum.
Ne oldu Şerif?
Peki bu o mu?
Ha, benim bundan hiç şüphem yok. Trouble Shoes burada.
Hey, hayır, hayır, hayır.
Doğru mu bu? Trouble Shoes mu geldi?
O geldi diye festivali bitirmezsiniz, öyle değil mi?
Sessiz olun. Toplantı yapalım dedim, çete buluşması değil. Evet, çoğunuz bilmiyorsunuz ama Equestria Rodeo Festivali ünlü bir suçlunun kirli işleriyle lekelenmiş bulunuyor.
Hoof City Festivali'nde bütün varilleri devirip etrafa dağıtmıştı. Baymare teyzem neredeyse eziliyordu.
O da bir şey mi yani? Pinto Creek Festivali'ni sabote etti. Öyle bir izdiham çıktı ki bütün yarışları iptal etmek zorunda kaldılar.
Ha? Ne? O buraya mı geldi?
Tamam, tamam, bu doğru.
Olamaz. Şimdi ne yapacağız?
Bu sabah kendi Appaloosa Rodeo Festivalimizde de bir sorun yaşadık. Büyük bir saman balyası üç küçük midillinin üstüne yıkılacaktı. Oradaki toynak izlerine baktım ve yapanın Trouble Shoes olduğunu anladım. Sanıyorum diğerlerinin yaptığı gibi biz de festivali iptal etsek iyi olur. Ama bu iş artık fazla ileri gitti. Devriyeleri iki katına çıkaracağız. Bu festival devam edecek. Kimse Appaloosa'nın gözünü korkutamaz arkadaşlar.
Bu işin çözülmesine sevindim ama um, Applejack, arkadaşlarımla yarışlara katılmamız konusuna gelince. Bizi eve yollayamazsın, haksızlık bu.
Sızlanmayı bırak artık. Etrafta dolaşan bir suçlu varken sizin burada olmanız doğru değil. Aa, e belki ben de festivali bırakıp eve dönsem çok iyi olacak.
Hayır, yapamazsın. Bu festival Appaloosa için çok önemli. Eğer sen de katılırsan kazanma ihtimalimiz yüksek olabilir. Hadi artık sen çalışmaya geri dön. Bu üçünü de hiç düşünme. Gözümün önünden ayrılamazlar. Duydunuz mu? Bir daha gözümün önünden ayrılmayacaksınız.
Hani haber vermeden ayrılmayacaktık?
Çok uzaklaşmıyoruz ki. Hem nereye gideceğimizi çok iyi biliyoruz. Trouble Shoes'u bulacağız.
Ama o tehlikeli bir suçlu değil mi?
Onu sadece bulacağız. Yakalamaya çalışmayacağız. Yakalamak Şerif'in işi zaten.
O hapse girdikten sonra yarışlara katılacağız ve sonra da sevimli işaretlerimizi alacağız.
Sevimli işaretlerimizi alacağız.
Bu duyduğum en kötü fikir.
Dev bir toynak izi daha.
Nerede olduğumuzu bilen biri var mı aranızda?
Belki de geri dönüp daha sonra denemeliyiz.
Ha, gidelim yoksa izleri kaybedeceğiz.
Aa! Hadi arkadaşlar, çok uzaklaştık. Artık geri dönmeliyiz.
Yağmurun şiddeti gittikçe artıyor Apple Bloom. Yarın tekrar geliriz.
Sanırım haklısınız. Peki nasıl geri döneceğiz?
Sen bilmiyor musun yani?
Hı, herkes çok iyiydi. Yarınki rodeo için çamur çok iyi olur ama keşke bu yağmur konusunda bize uyarı yapsalardı, öyle değil mi? Braeburn! Kızlar nerede?
<laughs>
Ne?
Evet, bunu da kazandım.
Ya yine mi?
Ben oynamıyorum artık.
Şerif Silverstar, bana yardım edin. Kardeşim kayboldu. Yanında arkadaşları da vardı.
Her yeri aradım ama onlardan hiçbir iz yok.
Trouble Shoes kaçırmıştır.
Hemen öyle söyleme. Trouble Shoes zamanında çok kötü şeyler yaptı ama şimdiye kadar kimseyi kaçırmadı.
Yine de emin olamayız ama öyle değil mi?
Hmm. Hadi arkadaşlar, gidiyoruz.
Doğru yolda mıyız Scootaloo?
Başta öyle sanıyordum ama artık bilmiyorum.
Yani benim yüzümden burada kaybolduk. Başımıza daha ne gelebilir acaba merak ediyorum. Ah, yağmur bizi çok zorluyor. Hemen korunaklı bir yere gitmeliyiz arkadaşlar.
Bakın.
Terk edilmiş gibi. Gidip bakalım. Belki battaniye falan buluruz.
Ha?
Aa! Oh, oh, oh. Ah, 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 ay, oh, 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 ay.
Ha?
Mm.
Merhaba. İyi misin?
İyiyim, iyiyim.
Zarar vermek istemedik. Yağmurdan korunmak için buraya girdik.
Mutfakta sıcak elma suyu vardı ama artık yok. Sizi selamlamak için kalkamayacağım. Kabalık etmiş olacağım ama gördüğünüz gibi çok sıra dışı ve kötü bir haldeyim. Kusuruma bakmayın. Sanırım iyi günümde değilim.
Yoksa sen Trouble Shoes musun?
Evet, öyleyim.
Ne, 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 ne yapıyorsun?
Onu kurtaracağım.
Bunu yapamazsın, o Trouble Shoes.
Aa, kötü kalpli gibi görünmüyor.
Misafirlerde ikram edecek bir şey bulamadığım zaman gelmesi olmazdı. Ben iyi bir gün yüzü göremeyecek miyim? Hmm. Vay! Oh! Klasik. Her günüm böyle.
Bu kadar ümitsiz olmak zorunda mısın? Belki de sen biraz şeysin yani şöyle... Um...
Sakar mı?
Bunu işaretime anlatın. Ters duran atnalı, uğursuzluk, et ve tırnak gibi sanırım biraz sakarım. Buradan gitmelisiniz yoksa sakarlığım sizlere de bulaşabilir. Hadi artık. Güle güle. Elveda.
Aa, ama biz Appleoosa'ya nasıl döneceğimizi bilmiyoruz.
Ah, ben biliyorum tabii ki. Hayret, ilk kez iyi bir şey söyledim.
Bize yardım etmesi aslında nazik bir davranış.
Bence de bizi Appleoosa'ya götürdüğü zaman Şerif onu tutuklamaya kalkarsa ne yapacağız? Eğer sevimli işareti alırsam onu her gördüğümde suçluluk duyarım.
Açıkçası Trouble Shoes, bizi Appaloosa'ya kadar götürmesen daha iyi olur aslında. Şerif senin festivalin kapanmasını isteyen bir suçlu olduğuna çok inanmış görünüyordu çünkü.
Sakar olduğum için öyle düşünüyor.
Ama e, doğru mu bu?
Hikaye sever misiniz?
Hı hı.
Üzüldüm. Ben hayır demenizi bekliyordum. Küçük bir poniyken sert bir rodeo yıldızı olmak istiyordum. Ama sonra pek de yetenekli olmadığımı fark ettim. Oh, ay.
Aa, aa, olamaz.
Çok ama çok çalıştım.
Wow, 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 wow.
Sonunda rodeo okulunun seçmelerine girecek cesareti toplamayı başardım. O seçmelere katıldığım zaman olmam gereken yerde olduğumu anlamıştım. Ve tahmin edeceğiniz gibi seçmelerde sevimli işaretimi de kazandım. Jüri üyelerinin nasıl güldüğünü hala hatırlıyorum. Seçmelerin bitmesini beklemeden oradan ayrıldım çünkü artık sakarlığımı yenemeyeceğimi anlamıştım. Ama içimdeki rodeo sevgisi hiçbir zaman bitmedi. Rodeo'dan uzak duramıyordum. Gizlice yaklaşıp izlemek isterken tahmin edeceğiniz gibi tüm sakarlıklar yine beni buluyordu. Sanırım hayatımın sonuna kadar da böyle olacak.
Zavallı Trouble Shoes. O kötü kalpli jüri üyelerinin ona gülmesine inanamıyorum.
Anlamadın mı? Aslında onlar ona gülmüyorlardı. Sadece gösteriye gülüyorlardı.
Ne demek bu?
Bir düşünsene, eğer onun kulübede yaptıklarını bir palyaço yapmış olsaydı çok komik olduğunu düşünüp hep birlikte gülerdik.
Haklısın. Hala rodeolara katılabilir. Sadece düşündüğü şekilde değil.
Şimdi tek yapmamız gereken bunu Appleoosa'daki herkese anlatmak. O zaman işte hemen...
Yakaladım.
Hiç şaşırmadım.
Trouble Shoes, seni kamu malına, mülküne zarar vermekten ve Equestria'nın iyi kalpli rodeo sever ponilerinin huzurunu kasten bozmaktan tutukluyorum. Tabii çocuk kaçırmaktan bahsetmiyorum bile.
Durun! Braeburn, onları güvenli bir yere götür.
Bekle, hayır. Dinle Applejack. Durun! Ama Trouble Shoes herkesin sandığı gibi kötü biri değil.
İnanamıyorum. Neyiniz var sizin? Neden onu hapisten kurtarmak istiyorsunuz ha? Size zarar verebileceğini unuttunuz mu yoksa? Şimdi izin verirseniz Appaloosa Festivali en büyük saman canavarı ödülünü kazanacağım.
Um, Applejack.
En azından yarışları küçük bir köşeden izleme fırsatı yakalamış oldum. Çok şaşırdım.
Aa, yapma şunu Trouble Shoes. Burada yatak sıkıntım var zaten.
Hadi ama Şerif, saman canavarı yarışını kaçıracaksınız.
Olamaz. Hemen mi başlıyormuş?
Gidelim Trouble Shoes. Seni hapisten çıkaracağız.
Hiç gerek yok. Bu delikten yarışları çok iyi görebiliyorum.
Ama hayalini gerçekleştirmene yardım etmek istiyoruz.
Bana bakın, ben bir suçluyum. Bir yarışa katılmam mümkün mü sizce?
Woohoo! Harika, hadi. Evet, işte bu.
Hadi Applejack, yapabilirsin.
Hadi.
Evet. Nasıl görünüyorum? Hadi dostum, hepsini diz şunların. Yuhu!
Aa.
Harika, çok iyiydin. Evet, harikaydın. Aa, şunlara bakın. <laughs>
Tamam Trouble Shoes, sıra sende.
Ne demek sende? Kıyafetim öyle olabilir ama ben rodeo palyaçosu değilim.
Bu sakarlığın olumsuz bir şey değil Trouble Shoes. Senin yeteneğin herkesi güldürmek. Düşünsene, eğlence işi artık senden sorulacak. Ha?
Ama ben hiçbir işi başaramam ki. Sürekli sağa sola çarpıp her şeyi düşürürüm.
Nasıl baktığına göre değişir.
Festivale katılmak en büyük hayalindi, öyle değil mi? İşte sana fırsat.
Hı? Ya. Aa.
Hadi.
Oh, oh. Ha?
Bravo, devam et hadi.
Harikasın, devam et.
İşte buradasınız. Ablanız nasıldı söyleyin bakalım.
Daha çok iyiydin, çok.
Niye palyaçolar bu kadar çok ilginizi çekti?
Hadi bakalım, evet. Hala bir umudum olduğunu biliyorum. Ha! Çık artık. Çık dedim. Oy.
Bu benim gördüğüm en iyi festival palyaçosu.
Evet.
Trouble Shoes.
Neler oluyor?
Hapisten kaçmış.
Yine festivali mahvedecek.
Yakalayın onu.
Evet.
Evet, yakalayın.
Hadi yakalayın onu.
Durun biraz. O sandığınız gibi biri değil.
Kenara çekilin küçükler. Bu pony hapse geri dönecek.
Ama o festivalleri mahvetmek istemedi ki. Biraz sakar o kadar.
Sweetie Belle, sen neden bahsediyorsun?
Trouble Shoes'un yeteneği ponileri güldürmek. Şimdiye kadar gördüğüm en iyi festival palyaçosu. Bu doğru. Gerçekten çok komik.
Bugüne kadar sakarlığını hiç kabullenememiş ama aslında içten içe festivale katılması gerektiğini biliyormuş. Sadece nasıl yapacağını anlayamamış.
Öyle mi?
Aa, öyle miymiş gerçekten?
Aa, bunu bilmiyordum.
Ha, evet, doğru söylüyor.
Dedikleri çok doğru. Palyaçoluk yapıp sizi eğlendirmeye çalışıyorum. Yapmam gereken buymuş aslında. Artık öğrendim. Kötü bir niyetim yok. Gerçekten. Festivalleri sevdiğim kadar hiçbir şeyi sevmedim. O yüzden gizlice girip istemeden ortalığı karıştırdım maalesef. Oysa ben sadece şirin sakar bir poniymişim.
Öyle olabilir Trouble Shoes ama yine de yol açtığın bütün sorunların cezasını çekeceksin.
Yanlış bir şey yaptıysam bunun bedelini ödemek için elimden gelen her şeyi yapmaya hazırım.
İşin aslı, festivallerde çıkan bütün sorunları anlayabiliriz. Ama dün geceki pony kaçırmayı nasıl telafi edeceksiniz bilemiyorum.
Aa, evet, şu mesele. Ha, Trouble Shoes'un sebep olduğu dağınıklığı niye biz topluyoruz?
Belki bu sayede benden izin almadan bir yere gitmemeniz gerektiğini öğrenirsiniz.
Ponyville'e parlak bir kupa götürmeden gitmek yeterince kötüydü zaten. Üstelik baksanıza yine sevimli işaretlerimizi alamadık.
Ama Trouble Shoes'un kendi kendine başarıp hayallerini gerçekleştirmesine yardımcı oldunuz. Bu sizin için yeterince iyi değil mi yani?
Sanırım bazı şeyleri düzelttik.
Bu çok güzel bir hismiş.
Yani toplamasak olur mu?
Olmaz.
My little pony. My little pony. My little pony friends. E H X.